Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Sıra bildiren sayıların sonuna hangi noktalama işareti konur? Şimdi sıra bildiren sayı ne demek? Ee, birinci, ikinci, üçüncü demek. Biz bunu nasıl yazıyorduk? Rakamlardan sonra nokta koyuyorduk. Değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü. O yüzden rakamlardan sonra eğer nokta koyarsak sıra bildiren sayı olmuş oluyor. Yani cevabımız A seçeneği oluyor. Devam ediyoruz. İkinci soruya gelelim. Eve gitmek ister misin cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti konmalıdır? Şimdi soruyu okuduğumuz zaman eve gitmek ister misin? Burada bize bir soru sorulmuş. Eve gitmek isteyip istemediğimizi soruyor. Ee, soru sorduğu için adı üstünde soru eğer soruluyorsa sonuna mutlaka ne koyuyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Soru işareti hangi seçenekte? C seçeneği oluyor. Evet, burası. Devam edelim. Üçüncü sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna nokta konmalıdır? Şimdi cümlelerin sonuna nokta ne zaman koyarız? Anlatmak istediğimiz şey normal bir cümle ise nokta koyuyoruz. Şimdi A şıkkına bakalım. Eyvah, şimdi yandık. Şimdi bunu söylerken bir duyguyla söylüyor insan. Eyvah, şimdi yandık. Korku var. Değil mi? Yani bir kötü bir durum olmuş. Eyvah, şimdi yandık. Eğer bir duygu belirtiliyorsa korku, endişe, mutluluk olabilir, hüzün olabilir, başka hisler olabilir, şaşkınlık olabilir. Herhangi bir duygumuzu belirtiyorsa açık bir şekilde sonuna ne koyuyoruz? Ünlem koyuyoruz. Yani birinci A seçeneğine ünlem koyuyoruz. Şimdi B'ye gelirsek yeni mahalleme alıştım. Burada normal düz bir cümle olduğu için yeni mahalleme alıştım. Bir duygu belirtmiyor, bir soru da sormuyor. O zaman bunun sonuna nokta koyarız. Yani aslında cevabımız ortaya çıkıyor B seçeneği. Ama biz C'ye de bakalım emin olmak için. Bu mahallede mi yaşıyorsun? Evet, burada da yine bir soru sorduğu için bize soru işareti koymalıyız. Evet, soru soruyor. Bu mahallede mi yaşıyorsun? Bizden nokta e, koymamızı istediği seçeneği soruyordu. O da B seçeneği oluyor. Evet, dördüncü sorumuz. Özel isimlere getirilen ekler nokta nokta ile ayrılır cümlesinde boş bırakılan yere ne gelmelidir? Evet, bu bir noktalama işaretinin aslında e, kuralından bahsediyor bize. Hangi noktalama işaretiydi bu? Özel isimlere getirilen ekler. Özel isimlere getirilen ekler, evet, tabii ki de kesme işareti ile ayrılıyordu. Yani B seçeneği cevabımız.
Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki özel isimlerden hangisi yanlış yazılmıştır? Şimdi A seçeneğine bakalım. Bursalı. Şimdi burada özel bir isim var. Bursa kelimesi özel isimdir, şehir ismidir. Ama burada bir ayrıntı vardı. Ayrıntımız neydi? Şehir isimlerine getirilen lı, li ekleri, yani Bursalı, Ankaralı, İstanbullu, Şanlıurfalı, Konyalı gibi ekler geldiği zaman bu bir ayrıntıydı. Kesme işareti koymuyorduk değil mi çocuklar? İşte kesme işareti eğer koyarsak yanlış oluyordu. O yüzden burada A seçeneği yanlış. Yani burada kesme işareti olmamalıydı aslında. Çünkü bu özel bir kuraldı. B'ye gelelim, Kütahya'ya. Kütahya yine bir şehir ismi, özel isim. Kütahya'dan sonra kesme işareti gelmiş gördüğünüz gibi burada, şurada. Evet, o yüzden bu kullanım doğru. Aynı şekilde C seçeneğinde de aynı durum var. Kemal özel isimdir, bir erkek ismidir. Kemal'e derken E eki gelmiş ve bunu yine kesme işaretiyle ayırmışız. Bu da doğru bir kullanımdır. O yüzden yanlış olan A seçeneği. Altıncı soru. Konuşma cümlelerinin başına hangi noktalama işareti konulur? Yani konuşma cümlesi iki kişi karşılıklı konuşurken kullanılır ve konuşmadan önce kullanılır. Evet, o çizginin adı neydi? Şöyle bir çizgi vardı. Biraz uzun bir çizgi. Ee, işte bu çizginin adı konuşma çizgisi. Yani bundan sonra konuşabiliyor insan. Mesela ne diyebilir? Nasılsın diyebilir. Burada nasılsın? Şöyle başını yazayım, hepsini yazamıyorum. Sonra o da ne cevap verebilir? Mesela iyiyim diyebilir. Yine bir konuşma çizgisi koyabilir önüne. İyiyim diye böyle devam edebilir. Evet, bunlar konuşma çizgisiydi. Cevabımız C seçeneği. Evet, yedinci soru ile devam edelim. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi cümle sonunda kullanılmaz? A. Konuşma çizgisi. Evet, az önce de söylemiştik. Konuşma çizgisi cümlenin başında kullanılır. Evet, o yüzden cevap A gibi gözüküyor. Diğer seçeneklere de bakalım. Ee, B. Ünlem işareti. Ünlem işareti cümlenin sonunda kullanılır. Az önce de söylemiştik. E, duygu belirten cümlelerin en sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Burada C seçeneği kesme işareti demiş. Aslında burada e, yanlış bir cevap verilmiş. Burada yanlış bir seçenek konulmuş. Çünkü kesme işaretini de cümlenin sonuna e, koyamayız. Yanlış bir soru hazırlanmış aslında burada. Yani aslında burada C'ye de cevap versek yanlış olduğunu söyleyemeyiz. Aslında iki tane doğru yanıtı varmış gibi duruyor sorunun. Ama burada A'yı doğru kabul etmişler. Ama C'yi de cevap, e, cevap olarak verirseniz yanlış yapmış olmazsınız. Çünkü iki tane cevabı varmış gibi duruyor. Ya da soruyu şöyle de düzeltebilirlerdi aslında. E, hangisi cümlenin sonunda kullanılır deyip Cevabı B olarak kabul edebilirlerdi ama cevabı A kabul etmişler bu sınavda. Evet, yani A veya C yaparsanız aslında doğru bildiniz demektir. Devam edelim biz. sekiz. Kaç çabuk cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti konulmalıdır? Yine burada e, ne var çocuklar? Kaç çabuk diye uyarıyor değil mi? Demek ki belki bir köpek geliyor. Belki bir ciddi bir durum var. Araba geliyor, çarpacak belki. Heyecanla bu cümleyi söyleriz. Heyecan belirttiği için de korku, heyecan, ünlem işaretini koymamız gerekir. O da gördüğünüz gibi B seçeneğinde duruyor. B'yi işaretlememiz gerekirdi. Dokuzuncu soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış yerde kullanılmıştır? Kesme işaretine bakacağız. A. En iyi karpuz Adana'da yetişir. Adana özel isimdir bildiğiniz gibi, şehir ismi ve Adana özel isimden sonra da eki gelmiş. Bakın Adana'da ve kesme işareti koyduğu için A seçeneğinde o zaman ne oluyor? Bu ifade doğru oluyor. Yani A seçeneğinde kesme işareti doğru kullanılmış. B'ye bakalım. İzmir'e taşınacaklarmış. İzmir'de yine Adana gibi bir şehir ismidir. Özel isimdir. Ülkemizin bir şehridir. İzmir kelimesi E eki almış ve kesme işaretiyle ayrılmış. O zaman burada da doğru yapıldığını söyleyebiliriz. Evet, cevap C gibi duruyor ama emin olmak için bakalım. Bıçakla oynarken elini kesmiş. Burada bıçakla derken bıçaktan sonra kesme işareti koymuş ve la'yı ayırmış. Şimdi böyle bir şey yapabilmesi için bıçak kelimesinin özel isim olması gerekirdi. Şimdi bıçak özel isim mi? Hayır. Hiç kimsenin bıçak diye bir ismi olamaz. Ee, bıçak normal mutfakta kullandığımız bir alettir. Özel bir isim değildir. Cins isimdir ya da tür ismidir. O yüzden burada böyle bir kesme işareti kullanamayız. O yüzden yanlış yapılmıştır. Cevabımız C. onuncu soru. Ağaç ne zaman devrildi cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti gelmelidir? Cümleyi okuduğumuz zaman ağaç ne zaman devrildi? Ne yapıyor? Bize bir soru soruyor değil mi? Biz de buna bir cevap vermemiz lazım. İşte dün devrildi. İki gün önce devrildi. Az önce devrildi. Yani bize bir soru soruyor. Bizden bir cevap istiyor. O zaman soru sorduğuna göre sonuna mutlaka soru işareti gelmelidir. Cevabımız B. on birinci soru. Nereye gitti cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti konmalıdır? Az önceki bir e, soruya benziyor. Nereye gitti? Yine bize bir soru soruyor. Nereye gitti? İşte eve gitti, okula gitti, dükkana gitti, çarşıya gitti gibi cevaplar verebiliriz. Çünkü bize soru soruyor. Soru sorduğu için sonuna soru işareti koymamız gerekiyor. Evet, işaretleyelim şöyle, yani C seçeneği cevabımız.
on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisi, cümlelerden hangisinin sonuna ünlem işareti konmalıdır? Ünlem işareti yani duygu belirteni arayacağız. Nereye gidiyorsun? Ne var burada? Nereye gidiyorsun? Soru var tabii ki de. O zaman sonuna soru işareti koymalıyız. Aman Allah'ım. Burada bir insan ne zaman der bunu? Aman Allah'ım. Demek ki herhalde kötü bir şey oldu. Aman Allah'ım ne olabilir acaba? Bu iş nasıl oldu? Şaşkınlık da olabilir. Korku olabilir değil mi? Yani duygu belirtiyor. Duygu belirttiğini anladığımız için sonuna ünlem koymalıyız. Evet, biz ünlem zaten arıyorduk. Demek ki B seçeneği. Ama C'yi de emin olmak için yine de okuyalım. üç tane oda boyayabildim. Soru var mı? Yok. Heyecan var mı? O da yok. Normal bir cümle. O yüzden sonuna nokta koyuyoruz. Cevabımız B. on üçüncü soruyu devam edelim. Bahçede elma ağacı var mı? Cümlesinin sonuna hangi noktalama işareti konmalıdır? Burada yine bize bir ne yapıyor çocuklar? Soru soruyor. Bahçede elma ağacı var mı? Evet, biz de evet var ya da hayır yok diyebiliriz. O yüzden sonuna ne koymamız lazım? Soru işareti koymamız gerekiyor. Bir de burada dikkat edeceğimiz yer ne var? Soru eki olan mı, mi, mu, mü gibi ekler, mısın, misin, musün, müsün gibi ekler daima nasıl yazılırdı? Ayrı yazılırdı. Onu da hatırlamış olalım. Evet, yani cevabımız A oluyor. Onu da söyleyelim. on dört. Eş görevli sözcüklerin arasına nokta nokta konur. Cümlesinde boş bırakılan yere ne gelmelidir? Şimdi eş görevli sözcük ne demek? Biz bazen eş görevli sözcükleri yan yana kullanabiliriz. Ne gibi mesela? Pazardan elma, armut, muz aldım derken burada elma, armut, muz nedir? İşte sebze, meyve çeşitleri. Bunları ayırmak için ne kullanmamız lazım? Virgül kullanmamız lazım. İşte bu kelimelere eş görevli e, sözcükler denir. Başka örnek vermek gerekirse ne olabilir? Mesela arkadaşım Ali, Arzu, Mehmet parkta geziyorlar dersem buradaki bu üç ismin arasına da virgül koymam gerekir. İşte bunlara eş görevli sözcük deniyor ve bunları cümlede ayırmam gerekiyor. Neyle ayırabilirim? Tabii ki de virgülle. Cevabımız B. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki özel isimlerden hangisi yanlış yazılmıştır? Evet, üç tane özel isim görüyoruz ama Üçünde de kesme işareti var. Bir tanesi gereksiz. Şimdi burada yine bir özel durum vardı çocuklar. Aynı mesela Bursalı, Konyalı, İstanbullu derken özel isme e, ek gelmesine rağmen burada bir istisna vardı. Kesme işareti kullanmıyorduk. Burada da yine kesme işaretinin kullanılmadığı istisnai özel bir durum var. O da çocuklar A seçeneğinde. Ahmetler derken burada biliyorsunuz Ahmet özel isim. Ahmetler derken kesme işareti kullanılmış. Ama bunun kullanılmaması gerekiyordu. Çünkü bu da özel bir isim. İşte Ahmetler, Mehmetler, Arzular, Canlar, Bekirler gibi e, lerler eki aldığı zaman insan isimleri kesme işaretiyle ayıramıyoruz çocuklar. Bu da yine istisnai bir durum. O yüzden bu yanlış yazılmış oluyor A seçeneği. Şuradan şöyle işaretleyelim. B'ye baktığımız zaman <clears throat> İsmail'e E eki almış, kesme işaretiyle ayrılması lazım. Ve C seçeneğinde Çorum'dan derken yine normal bir şekilde Çorum kelimesi dan hecesiyle ayrılmış, kesme işaretiyle doğru kullanım. Evet, bunlar B ve C seçenekleri doğru ama Ahmetler derken istisnai bir durum olduğu için e, A seçeneği yanlış oluyor. Evet, bunları öğrenmiştik, hatırlayalım. Devam edelim. on altıncı soru. Tarihleri yazarken ay, yıl ve günlerin arasına hangi noktalama işareti konulur? Evet, tarih yazarken çocuklar e, bu da bir kuraldı. Nokta koyuyoruz. Yani mesela e, diyelim ki bir tarih yazayım. Ne diyelim? Mesela on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz on dokuz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diyelim. Evet, şöyle yazamadım, sığdıramadım. Evet, tarihlerin arasına nokta koyuyoruz çocuklar. Bu da bir kuralımızdı. Evet, o yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Şöyle C. on yedinci soru. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi cümle sonunda kullanılır? Şimdi cümle sonunda kullandığımız noktalama işaretleri neler var? Nokta var, ünlem var, soru işareti var. Bazen de üç nokta vardı. üç nokta ne zaman kullanılıyordu? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna ya da söylenmek istemeyen cümlelerin sonuna. Şimdi baktığımız zaman A'da nokta var. Evet, kullanılabilir. B'de kesme işareti cümlenin sonunda kullanılmaz. Özel isime ek gelince kullanılır. Virgül az önce de bahsetmiştik. Eş görevli kelimeleri ayırmak için kullanılır ama cümlenin sonunda virgül olamaz. Mutlaka ortasında olması gerekir. O yüzden cevabımız tabii ki de A seçeneği oluyor. A.
on sekizinci soruya devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konmalıdır? Soru işareti arayacağız. A. Ey Türk gençliği. Evet, bu kimin cümlesi? Atatürk'ün cümlesi. Gençliğe hitabının başında yazıyor. Ey Türk gençliği. Şimdi gençlere hitap ediyor. Onlara bile coşkulu bir şekilde sesleniyor. O yüzden sonuna ne koymamız lazım bu ifadenin? Ünlem koymamız lazım. Coşku var çünkü burada. Heyecan var. B'ye geldiğimiz zaman Ahmet ne zaman gitti? Ahmet'in ne zaman gittiğini soruyor değil mi çocuklar? Sorduğu için bunun sonuna soru işareti. C'de zil çalalı çok oldu. Soru sormuyor. Heyecan da yok. Normal bir cümle. O yüzden sonuna nokta koyuyoruz. Bize soru işaretini arıyordu. Değil mi? Soru işareti konmalıdır diyordu. O zaman B seçeneği cevabımız. on dokuzuncu soruya geldik. Kırtasiyeden kitap, defter ve silgi aldım. Cümlesinde boş bırakılan yere hangi noktalama işareti gelmelidir? Bakın ne diyor? Kırtasiyeden kitap, defter ve silgi. Burada kitapla defterin arasına bir işaret koymamız lazım. Ne gelir acaba sizce? A soru işareti. Soru işareti koyabilir miyiz buraya? Kırtasiyeden kitap, sonra soru işareti. Olmadı. Peki nokta koysak kırtasiyeden kitap, nokta. E nokta koysak cümle zaten bitmiş olmalı. Sonra büyük harfle başlamalı. Zaten kırtasiyeden kitap deyip nokta koyarsak bir cümle kurmuş bile olmayız. Yine olmuyor. Kitapla defter arasına ne koymamız lazım? Tabii ki ayırmamız için virgül işareti koymamız lazım. Şöyle. Niye kaydı? Virgül işareti koyacağımız için cevabımız C işareti, C seçeneğidir. Evet, yirminci ve son soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna ünlem işareti koyamayız? A. İmdat, beni kurtarın. Evet, burada boğuluyor herhalde ve yardım istiyor. Korku olabilir değil mi? Heyecan olabilir. O yüzden ne koymamız lazım? Tabii ki ünlem işareti koymamız lazım. B. Gidecek miyiz? Evet, burada bir ne yapıyor? Soru soruyor. Gidecek miyiz? İşte oraya gidecek miyiz? Cevap istiyor bizden. Yani evet gideceğiz ya da gitmeyeceğiz. Soru sorduğu için ne koymamız lazım? Soru işareti koymamız lazım. Evet, şöyle parmağımla yazdığım için bazen güzel yazamıyorum. Ee, C. Dikkat et. Burada da bir ne var? Uyarı var. Yani uyarıyor heyecanlı. Dikkat et bak karşıdan karşıya geçiyorsun mesela. Değil mi? Dikkat et araba çarpmasın, böyle bir uyarı var. Heyecanla bunu dikkatini çekerek uyarıyor. Burada da sonuna ünlem işareti koymalı. O yüzden cevabımız ne oluyor? Ünlem işareti koyamayız. A ve C'ye koyabiliriz ama B'ye koyamayız. O yüzden cevabımız B'dir.